Şimdi uzman 2 testiyle beraberiz. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz diyor bu parçadan harekette tiyatro türüyle ilgili olarak. Evet. Muhtar İsmetciğim sen hiç merak etme, kesip attığın tırnağa bile dokunamaz. Kesip attığınız tırnağa niçin dokunsun? Vücudunuzun en can alacak tarafına dokunur. Ne yapılabilir? Öldürür. Be kadın hiç haklı düşünmüyor musun? Biraz önce herkesin bana ne kadar muhabbeti olduğunu sen söylüyorsun demiş. Diyalog tekniği var zaten burada gördüğün üzere. Coşku ve heyecan dile getiren metinlerdendir demiş ama coşku ve heyecan dile getiren metin şiirdir. Tiyatro ise göstermeye bağlı metindir. Cevap Bursa. Konuşma dili özellikleri var. Olaylar kahramanların eylemleri ve konuşmalarıyla aktarılır. Yay ayraç içindeki ifadelerde oyuncuların rolleri ne yapılır? Hatırlatılır. Öyleyse cevabın Bursa olması gerekiyor. Evet. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda klasik bir noktalama işareti sorusu. Baktığımızda cehaletin en yıkıcısı memleketi ve halkı bilmemektir, virgül, nezariye ve hayal peşinde sürüklenmektir demiş. Yani şimdi buraya baktığımızda ilk kısma virgül gelir özne olduğu için, ikinci kısma ne gelir? Noktalı virgül gelir sıralı cümleyi ayırdığımız için. Bu cahilliğin cezasını çektik, virgül çekiyoruz ve çekeceğiz de. Cümle bittiği için nokta gelir. Öyleyse cevabın Adana olması gerekiyor. Birden fazla yazım yanlışı vardır diyor üçüncü soruda. Birdenbire bitişik yazılır. Onunla karşılaşınca ne yapacağını bilemez halde kala kaldı. Burada başka bir yanlışlık yok. Akşam üzeri yağan yağmur hepimizi sırılsıklam yapmış. Baştan başa. Baştan başa ayrı yazılır. Akşam üzeri ise zamansal bir ifade olduğu için bitişik yazılır. Öyleyse cevabımızın ne olması lazım? Bursa olması lazım. Zaten iki tane yanlış orada görmüş olduk. Hangisi zamir değildir demiş. Meslek gruplarından bazıları belgisiz zamir, birinin belgisiz zamir, diğerlerine işaret zamiri, birbirleriyle belgisiz zamir, tüm meslektaşlar. Bak şimdi meslektaş burada isim ya. Tüm sözcüğü burada ismi yönelik olduğu için tabii ki sıfattır. Öyleyse cevabımızın ne olması lazım? Edirne olması lazım. Beşinci soru. Birinci grupta verilen terimlerle ikinci grupta verilen açıklamalar eşleştirilirse doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Akustik, erkek tiyatro sanatçısı, sahnede sözler hatırlatan, kapalı yerlerde seslerin dağılımı. Evet. 1 ile neyi eşleştirmem lazım? C'yi eşleştirmem lazım. O zaman cevap ya A ya C olacak. Aktör zaten erkek tiyatro sanatçısı olduğuna göre 2'nin A olması lazım. Cevap çıktı. 3 suflör, doğaçlama, metin dışında söylenen her söz Denizli. 4 de zaten sahnede sözler hatırlatan kişi olur. Cevabımız hangisi? Adana.
Parçadan hareketle ilgili tiyatroyla alakalı ne söylenemez diyor. Evet. Şimdi bakalım. Varoluşuna bu hep belirli ereklere hizmet eden tiyatro etkili anlatım gücüyle çoğunlukla geleneksel çapta değişim yaratma çabasına olmuştur. Gerek dinsel, gerek siyasal, gerek ekonomik kaygılarla gelenekselden evrensel ölçüde yaşanan toplumsal gelişimin çatışmasız doğal akış seyrinde gerçekleşmesine sanatın bu dalı eğitici üstünlüğüyle ayrıcalık kazanmıştır. Ancak kimileyin güdüleyici olması gereken işlevine baskılayıcı niteliklerde yüklenmiştir diyor. Geleneksel yapıda değişiklik yapma gücünü etkili anlatımını oluşturmaya çabaladığı doğru. Toplum bazı andaki değişimin çatışmasız olmasında etkili olduğu doğru, orada zaten vermişti. Sanatın diğer alanlarda toplum üzerinde eğitici bir güce sahip olması yönüyle ayrıldığı, yani burada bir eğiticilik yönü zaten var. Onu da söylüyordu. Onun için bu da doğrudur. Toplumu gelenekselden modern yapıya dönüştürmeyi amaçladı. Şimdi burada çoğunluğu geleneksel çapta değişim yaratma çabasında olmuştur. Ama illa modern yapıya dönüştürmeyi amaçladı gibi bir şey buradan söyleyemeyiz. Bazen toplum yönlendirirken toplum üzerinde baskı oluşturabildiği zaten sonda vardı. O halde cevabın Denizli olması gerekiyor. Yedinci soru, doğru yanlış yapacağız. Geleneksel Türk tiyatrosunda oyuncular gerektiğinde kalıp sözler dışında doğaçlama yapabilir. Doğru. O zaman şu ikisi gitti. Bir tiyatro oyununda oyuncunun kendi kendine yaptığı konuşmaya bilinç akışı denir. Yani kendi kendine, yok, o monolog olması lazım. Onun için bunun yanlış olması gerekiyor. E şıkkı da gitti. Tiyatro metni diyalog tekniği üzerine kurulmuş göstermeye bağlı edebi metinlerdendir. Doğru. Seyirci olayın içine çekmeden önemli unsur tiyatroda metnin kısa ve etkili oluşudur demiş. Bu yanlıştır. Öyle bir şey diyemeyiz. Cevabın ne olması lazım? Denizli doğru yanlış doğru yanlış ifadesinin olması gerekiyor. Geldik son sorumuza. 8 uzunca bir soru. Bensu arkadaşlar tiyatro türleriyle ilgili bir sunum yaptı. Bu sunum sonunda bir tablo göstererek onlardan bu tablodaki açıklamalarla ilgili kavramları eşleştirmelerini istedi. Şimdi seyircide korku, heyecan ve acıma hissi uyandırarak seyircinin ruhunu arındırmayı amaçlar. Bu ne? Trajedi. Değil mi? Şimdi soruya bir bakalım. Eşleştirme mi istiyor? Evet. Bensu arkadaşların her biri bu eşleştirme ile tiyatro türünü şöyle eşleştirdi. Selim Birce yanlışlık giderilir diyor da biz bu şekilde yapalım. Şimdi onu çünkü böyle değiştirmek zor olur. Bunu böyle gördüğümüz zaman zaten cevap da çıkacak. Ben şunları sana bir açıklayayım. Merak yönselinin ön planda olduğu bu komediler insanların birbirini aldatma çabalarıyla doğan gülünçlüklerden doğar. Bunun Denizli olması lazım. Bak 1C, 2D. Sanatçılar oynadıkları eserin konusunda bağlıdırlar ama oyundaki sözleri içlerinden geldiği gibi söyleyerek oynarlar. Bu tuluat tiyatrosudur. Yani 3B'dir. 4 numara sanatçının konuşmak yerine oyunun sözlerini müzik eşliğinde söylediği, o da nedir? Operadır. Yani 4'te A'dır. Burada zaten kendi aralarında bir şeyler yapmışlar. Bu yanlışlık hangisiyle giderilebilir? Hande ile Gözde buradaki durumda yer değiştirirlerse bu tabloyu bu şekilde düzeltmiş olabiliriz diyoruz ve testimizi bitiriyoruz.